Razıyım. Her şeye razıyım. Yeter ki rahat bırakın beni. Hovardam, çapkınım, temelim, Şadiye'nin her şeyi.
Kimi zaman güzelliğiyle, kimi zaman da skandallarıyla gündemden düşmeyen bir isim. Türk sinemasının en çarpıcı yüzlerinden biri olan Ahu Tuğba, 13 Ağustos 1955'te İstanbul'da dünyaya geldi. Gerçek adı Tuğba Çetin'di. Babası devlet memuru, annesi ise oldukça disiplinli bir karaktere sahip olan bir ev hanımıydı. Annesi Güler Hanım, ilerleyen yıllarda Ahu Tuğba'nın hayatında hem bir yönlendirici hem de bir müdahaleci figür olarak sık sık gündeme gelecekti. Lise eğitimini İstanbul Amerikan Kız Lisesi'nde tamamlayan Tuğba, burada İngilizce eğitim aldı. Lisedeki zarif, güzel ama içine kapanık haliyle dikkat çekse de genç yaşlarda içinde kabaran sahne tutkusu onu zamanla Yeşilçam'a doğru çekecekti. Oyunculuğa ilk adımını 1974 yılında henüz 19 yaşındayken attı. Kabadayılar Kralı adlı filmde Fikret Hakan'la birlikte rol aldı. Bu film onun için bir başlangıçtı. Ama yıldızının parlaması birkaç yıl alacaktı. 1980'li yılların başında erotik filmlerin sinemayı domine ettiği bir dönemde cesur sahneleriyle dikkat çekti. Kırmızı Işık, Yakılacak Kadın, Kadınca gibi filmlerle bir anda Türkiye'nin konuştuğu bir isim haline geldi. Bu filmlerle beraber kışkırtıcı kadın imajıyla medyanın manşetinde yer aldı.
Niçin daha güzel, konforlu bir tekne almıyorsun?
Para nerede?
Ahu Tuğba sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda Yeşilçam'ın erotizmle melodramı harmanladığı dönemin en gözde yıldızlarından biri haline geldi. Kariyeri boyunca 100'den fazla filmde rol aldı. Tarık Akan, Kadir İnanır, Cüneyt Arkın, Serdar Gökhan ve Yılmaz Zafer gibi dönemin ünlü oyuncularıyla beraber projelerde yer aldı. Her filmde farklı bir kimliğe bürünüyordu. Kimi zaman baştan çıkarıcı bir kadın, kimi zaman intikam peşindeki bir eş, kimi zaman da masum bir köylü kızıydı. Oyunculuk performansı zaman zaman eleştirilse de oynadığı karakterlerin duygusal yoğunluğunu seyirciye geçirme konusundaki yeteneği yadsınamazdı. Özellikle dramatik sahnelerdeki ağlama performansı dönemin sinema seyircisinin zihninde yer etti.
Beni yanlış tanıyorsunuz. Namuslu bir ailenin kızıyım ben. Oğlunuza sorun beni.
Ahu Tuğba o kadar çok evlilik yapmıştır ki sayısını hatırlamadığını söylüyor. Bilmiyorum şimdi 8 mi 10 mu ama hepsi hataydı. Çünkü evlenince seni garanti olarak görüyorlar ve aldatmalar başlıyor. İster istemez kulağınıza da geliyor. Bir süre seyrediyorsunuz. Zaten babam bizi başka bir kadın yüzünden terk ettiği için büyük bir travmam var.
Bu ıstırapla yaşamış bir kadın olarak başka bir erkeğin bana bunu yapmasını nasıl kabul edebilirim der. Ahu Tuğba hep aldatılan bir kadın olmuştur. Tüm ilişkilerimde hepsinde aldatıldım. Kızımın babası hariç hiçbirine dönüp selam vermem. Benim temizlikçimi, arkadaşımı hamile bırakan kocalarım oldu. Kadınlara da arkadaşım demeye bin şahit ister. Çoğu da sanat camiasından der. Ahu Tuğba oyunculuğu isteyerek yapmadığını açıkça dile getiriyor. Oyunculuğu seviyor muydum? Hayır. Zorla yapıyordum resmen. Şöhret büyüsüne de kapılmadım. Normal bir vatandaş işine nasıl gidiyorsa ben de öyle gidiyordum. Ancak sorumluluk duygusunun çok yüksek olduğunu vurguluyor. Bir kez söz verdiysem o filmi bitirirdim. O sahneye çıkardım. Hiçbir işte sözleşme imzalamadım. Sözüm sözleşmemdi der. Kazandığı paraları ise yanında çalışanlara ve emekçilerle paylaştığını söylüyor. İyi paralar kazandım ama hep paylaştım. Sahnedeyken 50 kişilik bir ekibim olurdu. Sinemada da para elime geçince set işçilerine dağıtırdım. Ve paraya değil iç huzura değer verdiğini şu sözlerle ifade ediyor. Mühim olan sağlık ve iç huzuru. Onu da dünya kadar paranız olsa satın alamıyorsunuz. Ahu Tuğba, Adnan Oktar'la yıllar önce çekilmiş olan ve kamuoyunda oldukça ses getiren bir fotoğrafın hikayesini anlattı. O gün aslında tamamen başka bir nedenle Hürriyet gazetesine çağrıldığını belirtiyor. Ben o gün Eyüp Sultan'daydım. Erol Simavi beni Hürriyet gazetesine çağırdı. Senin hakkında beyanat veren ve senin için cehennemde yanacak diyen bir hoca var dediler. Olayı merak edip gazeteye gittiğini söyleyen Ahu Tuğba, içeride gazetecilerin olduğunu ve konunun kendisini şaşırttığını belirtti. Neden cehennemde yanacakmışım? Bunu Allah bilir dedim. O zaman gençlik var, deli doluyum. Gazetede bulunduğu sırada bir odada Adnan Oktar'la karşılaştığını anlattı. Görüşmenin çok kısa sürdüğünü ve Adnan Oktar'ın söylediklerini tam hatırlamadığını belirtti. Ne hocası dedim. Başörtüsünü tak, yan odaya geç dediler. Odaya girdim. Adnan Oktar arkası dönük oturuyordu ve saçları uzundu. Diz çöktüm, oturdum. Suratına baktım. Adam beni görünce şaşırdı. Bir şeyler söyledi ama hatırlamıyorum. Bu buluşmanın ardından ikisinin birlikte çekilmiş fotoğrafı hafta sonu gazetesinde kapak oldu. Savaş Kalafat girdi ve fotoğraf çekti. Ben ve Adnan Oktar hafta sonu gazetesine kapak olduk. Bu kapaktan sonra Adnan Hoca dedikleri adamı içeri aldılar. Kendisine bu fotoğraf yüzünden Adnan Oktar'ın kediciği gibi yorumlar yapıldığını ise sert tepkiler verdi. Ben kimsenin kediciği olmam. O gün gördüğümde fotoğraf çektiler ve sonra bir kere bile görmedim. Kızı Angeli'ye bu konuda mesajlar ilettiğini ve kendisinin her zaman bağımsız bir kadın olduğunu vurgular. Savaş Kalafat Angeli'ye annen kedicik medicik olamaz, senin annen aslan demiş. Onurcum, sen beni iyi tanıyorsun, benim kimsenin himayesine girmeyeceğimi biliyorsun demişti.
Sahne hayatından da bir örnek vererek karakterinin gücünü şu sözlerle anlattı. Maxim Gazinosu'nun sahibi Fahrettin Aslan, Bülent Ersoy'a tokat attı. Zeki Müren dayağını bile yedi ama ben sahneye aslanla, atla, motorla, hatta ayıyla bile çıktım. Bana bir tokat bile atamadı. Ahu Tuğba'nın sinema serüveni bir yandan da magazinsel olaylarla paralel ilerliyordu. Gazetelerde yer alan kavgaları, sevgilileri, evlilikleri ve mahkeme süreçleri neredeyse filmleri kadar dikkat çekiciydi. Sanat hayatı kadar özel hayatı da fırtınalıydı. Genç yaşta evlenmiş, ardından boşanmış, daha sonra farklı ilişkiler yaşamıştı. 1990'ların başında yaşadığı maddi ve manevi sıkıntılar onu yavaş yavaş sinema dünyasından uzaklaştırdı. Bir dönem Almanya'da yaşadı. Ardından Amerika'ya taşındı ve uzun süre Miami'de kızı Angelique'le birlikte yaşadı. Bu dönemde hem medyadan hem de sinemadan tamamen uzaklaştı. Yaşadığı depresyon, geçirdiği sağlık sorunları, hukuki davalar ve geçim sıkıntıları hayatını derinden etkiledi. Lüks içinde geçen günlerin ardından borçlarla mücadele ettiği, bazı yakın arkadaşlarının yardımıyla ayakta kaldığı sık sık magazin haberi oldu. Amerika'da geçirdiği yıllar boyunca medyaya verdiği röportajlarda Türkiye'deki günleri özlediğini ama geçmişte yaptığı bazı hatalardan dolayı da pişmanlık duyduğunu dile getirdi. 2010'lu yıllarda zaman zaman Türkiye'ye gelip televizyon programlarına katıldı. Bu dönemde verdiği röportajlarda geçmişini tüm açıklığıyla anlattı. Ben sinema için kendimi feda ettim diyor. Yaşadığı psikolojik çöküşleri ve yalnızlıkları samimi bir dille paylaşıyordu. Çoğu zaman gözyaşlarına hakim olamıyor, kameraların önünde yıllar boyunca içine attığı duygularını döküyordu. Kızı Angelique'i hayatının en büyük dayanağı olarak gördüğünü sık sık dile getiriyordu. Hayatındaki en büyük pişmanlığını ise aşk uğruna kariyerini feda etmek olduğunu söylemişti. Ancak tüm bu iniş çıkışların ardından 2024 yılına gelindiğinde Ahu Tuğba'nın sağlık durumu ciddileşmeye başladı. Uzun süredir mücadele ettiği kronik sağlık sorunları bağışıklık sistemini çökertmişti. Amerika'daki hastanede yoğun bakım alındı ve ne yazık ki 10 Nisan 2024 tarihinde 68 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Ölüm haberi hem sanat camiasında hem de sosyal medyada büyük bir üzüntüyle karşılandı. Kızı tarafından Türkiye'ye getirilen naaşı İstanbul Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenazeye katılanlar arasında hem eski Yeşilçam oyuncuları hem de onu hiç tanımamış ama filmleriyle büyümüş gençler vardı. Onun hayatı şöhret, düşüş, acı ve direnişle dolu bir sinema masalıydı. Kendisini saygı ve rahmetle anarken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.